Yani adaletle yürüdüğü sürece, halkının hizmetinde olduğu sürece biz de onu diyoruz zaten, bize destek verin. Ama biz istikametten saptığımız zaman sakın ha bize destek vermeyin.
Sonra son bir şey söyleyeceğim.
Çünkü biz halkımızı liderlerin kulları olarak görmüyoruz. Böyle bir şeyi de kabul etmiyoruz.
Ahmetçi, Mehmetçi.
Hayır, katiyen. Olamaz böyle bir şey. Sadece fikrin, düşüncenin, ilkenin peşinde olması lazım insanın. Eğer o fikre, o düşünceye, o ilkeye, o lider layık olarak hareket etmiyorsa, o istikamette devam etmiyorsa, onun peşinde bu milletin gitmesi diye bir kayıt söz konusu değildir. Böyle bir mecburiyeti de yoktur. Yani biz futbol takımı tutar gibi siyasi parti tutamayız. Bu alışkanlıkları bir defa bırakmamız lazım. Dünya bu işleri bıraktı. Artık ideoloji devleti, ideoloji partisi bunlar geçti artık. Bunlar bizim yirmi yıl önceki e, hareket tarzımızdı. Bunlar artık bıraktık.